Roko'nun Uzay Macerası. Bir zamanlar parlayan yıldızların arasında minik bir robot yaşarmış. Adı Roko'ymuş. Roko parlak metal kalbiyle uzayın en meraklı robotuydu. Her sabah güneşi başka bir gezegenden izlemeyi çok severdi. Yıldız tozlarıyla hep oyun oynardı. Bir gün Roko gökyüzünde rengarenk bir ışık gördü. Acaba o ışığın sonunda ne var demiş ve hemen roket sırt çantasına takmış. Vız diye havalanmış ve ilk durağı mavi gezegen olmuş. Burada konuşan taşlar varmış. Taşlar, "Hoş geldin Roko. Bizim ışıklarımız sönüyor. Bize yardım eder misin?" demiş. Roko hemen alet çantasını açmış. Küçük yıldız pillerini takmış. Tık tık. Bir anda tüm gezegen tekrardan parlamaya başlamış. Taşlar mutluluktan zıplamış. Roko'ya minik bir hediye vermişler. Bu bir yıldız pusulası. Kaybolduğunda sana her zaman yolu o gösterecek. Roko pusulasını alıp yeniden yola koyulmuş. Sonraki durak gülümseyen ay olmuş. Orada dans eden minik uzaylılarla karşılaşmış. Birlikte döne döne dans etmişler. Gülmüşler ve ışık saçmışlar. Gece bittiğinde Roko'nun pili azalmış. Ama kalbi mutlulukla dolmuştu. Eve dönerken pusulasına bakmış ve fısıldamış. Her yıldız bir dost, her dost da bir ışık demektir. O günden sonra Roko yeni sabah uzaya baktığında içinden hep şöyle dermiş. Bu macera asla bitmez. Herkese tatlı uykular.